Ahmet Hakan, İktidar ve muhalefet açısından siyasi tablo. Siyasi tabloya bir bakış denemesi yapmaya çalışacağım. Ama şunu vurgulamalıyım, yazdıklarım bugün için geçerlidir. Yarın bambaşka bir tablo ortaya çıkabilir. İktidar açısından üç ay öncesine göre bir toparlanma var. üç ay önce iktidar aleyhine esen sert bir rüzgar vardı. Bu rüzgar durmuş gibi görünüyor. Hatta Özer Sencar'ın yaptığı son anketin sonuçlarına bakacak olursak, iktidarın bir yükseliş trendine girdiğini bile vurgulayabiliriz. Tabii ki yavaştan, ağırdan bir yükseliş. Peki neden? Ne oldu da böyle oldu? Ben bunun şu beş nedenden dolayı gerçekleştiğini düşünüyorum. bir. Ukrayna krizinin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın oynadığı rol. iki. Dış politikada ve ulusal güvenlik politikalarında atılan doğru adımlar. üç. Ekonomide tüm sorunlara rağmen üretimin kesintisiz sürmesi. dört. Altılı Masa'nın kifayetsizlik algısı yaratan genel görünümü. beş. Sosyal konut kampanyası ve kampanyaya gösterilen büyük ilgi. İktidar açısından çok önemli iki büyük sorun var. Enflasyon ve hayat pahalılığı. Seçime kadar bu iki sorunun çözümüne yönelik gelişmeler olursa iktidarın yükseliş trendi devam edebilir. Muhalefet açısından her şey masanın dağılmamasına bağlı. Altılı Masa'nın devam etmesi için en çok çırpınan isim C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü Kılıçdaroğlu seçimde elde edilecek başarının altılı masanın dağılmamasına bağlı olduğunun sımsıkı bilincinde. Bu yüzden çıkan her krizde hemen yatıştırıcı bir rol oynamaya çalışıyor. Aday belirleme işini masayı dağıtmadan ve herkesi memnun ederek halletmek şu anda en önemli hedefleri bu. Bu hedefe ulaşmanın nedenli zor ve sancılı olacağı şimdiden belli olmuş durumda. Üç önemli avantajı var muhalefetin. bir. yirmi yıllık iktidarın getirdiği bıkkınlık. iki. Dizginlenemeyen enflasyon. üç. Hayat pahalılığı. Peki temel sorunları ne muhalefetin? Onlar da şunlar: kazanmayı cepte keklik sayarak erken zafer havasına girmeleri, ülkenin konjonktürel sorunlarına yaslanmaları, üzerine bir şey koymamaları, dış politika ve ulusal güvenlik alanındaki genel suskunlukları, iktidardan daha iyi yöneteceklerine dair güçlü bir etki uyandırmadaki eksikleri. Daha seçime çok var. Bakalım bu eksikliklerini giderebilecekler mi? Liderlik etkisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan asla frene basmıyor, ayağı hep gazda. Meşhur çalışkanlığından hiç ödün vermiyor. Her gün açılış yapıyor, temel atıyor, bakanlarla müthiş bir senkronizasyon yakalamış durumda. Uluslararası alanda önemli bir aktör haline geldiğini tescilledi. İktidarın yükseliş trendine girmesinde Erdoğan faktörü en önemli etken, hiç kuşkusuz. Yani demem o ki, siyasi analizlerimizde liderlik etkisi diye nitelendirilebilecek etkinin büyük payını asla ihmal etmemek gerekir.
Kılıçdaroğlu aday olmazsa, gemileri öyle bir yaktı ki, kendisini öyle bir angaja etti ki, adaylığını kendi tabanına öyle bir kabul ettirdi ki, kamuoyuna aday benim mesajını öyle güçlü verdi ki, Kemal Kılıçdaroğlu artık geri dönülemez noktada. Kısacası Kılıçdaroğlu ancak adaylık garanti ise yapılacak şeyleri yaptı şu ana kadar. İşte tam da bu nedenden dolayı şu saatten sonra aday olamazsa prestiji çok sarsılacak, yara alacak, gücünü kaybedecek. İşin bu kısmını hesaba kattı mı, katıyor mu acaba? Bilmiyorum, bilemiyorum. P K K'ya dikkat. Terör örgütü P K K zor durumda ve sıkışmış görünüyor. Çok esaslı darbeler aldı, alıyor. Son Mersin saldırısı da gösterdi ki P K K iç siyasetten ve seçimlerden bağımsız olarak varlığını sürdürmek adına terör eylemlerine girişebilir. Önümüzdeki süreç içinde böyle belalı bir gündemimiz var yani. Ahmet Hakan, Hürriyet. Hacı Yakışıklı, Savunma Bakanı Hulusi Akar röportajımızın perde arkası. Isparta'daydım. Savunma Bakanımız Hulusi Akar'la burada iki saatten fazla süren bir görüşme gerçekleştirdik. Detaylarını bugünkü gazetemizde okudunuz zaten. Bu sebeple röportajda yazanlardan ziyade ortamı sizler için şöyle bir anlatayım. Isparta Terörizmle Mücadele Eğitim ve Tatbikat Merkezi Komutanlığı'nda yeni mezun komandolarımızın mezuniyet törenini izledik. Savunma Bakanı Hulusi Akar'la beraber Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Atilla Gülan'la ayaküstü sohbet ettik. T S K Komuta Kademesi gerçekten alanının en iyisi generallerden oluşuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin niçin bu kadar başarılı olduğunu bir kez daha anlıyorsunuz. Allah yollarını açık eylesin. Kendilerine daima duacıyız. Başkomutanı Recep Tayyip Erdoğan olan ordunun Savunma Bakanı Hulusi Akar olur. Nokta. Komandolarımızın mezuniyet töreni büyük bir disiplin ve nizam içerisinde gerçekleştirildi. Her zamanki gibi tek yürek bir askeri tören vardı. Daha sonra tören alanına Esat Kabaklı çıktı ve sazıyla türküler söyledi. Kabaklı'ya Mehteran ekibi eşlik etti, Devlet-i Aliye'nin kadim marşları da çalındı. Törenden sonra mescitte askerlerimiz ve komutanlarımızla beraber namazımızı eda ettik. Son devletimiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin payidar olması ve en güçlü devlet olması için dualar ettik. Allah'ım sen erinden generaline kadar ordu mensuplarımızın ve güvenlik güçlerimizin attığını vurmasını nasip eyle, onlara gönül ferahlığı ver, devletimizi ve milletimizi diri eyle, aramıza türlü nifak sokmaya çalışanların şerrinden bizleri ve kalplerimizi koru.
Daha sonra kışladaki yemekhaneye geçtik. Askerlerimizle birlikte karavanadan yemek yedik. Yemekler gayet iyiydi. Ben de askerliğimi iki bin dörtte önce İzmir Gaziemir'de Ulaştırma Komutanlığı'nda, daha sonra Ankara Jandarma Genel Komutanlığı'nda asteğmen olarak yaptım. Önce asteğmen yakışıklı, sonra teğmen yakışıklı. Bizim zamanımızda da yemekler çok güzeldi. Askerlik zor zanaat. Herkes yapamaz. Evet, hepimiz asker doğarız ama bir meslek olarak askerlik çok farklı bir durum. Özellikle belirteyim ki askerlerimiz için en önemli unsur moral ve motivasyon. Onların yaptığı işi sadece para ve ücretle açıklayamazsınız. Bu sebeple askerlerimize daima moral vermek hepimizin boynunun borcudur. Karavanadan sonra Savunma Bakanımız Hulusi Akar'la sohbetimizi gerçekleştirdik. Bakan Akar'ın en sevdiğim sözü, etki alanımız üç kıta, ilgi alanımız tüm dünya sözüdür. Bu söz bir doktrindir. Bu sözü ancak ayakları Anadolu topraklarının tertemiz zeminine basanlar anlayabilir. Bakan Akar, komandolarımızın mezuniyet töreninde yedi kıtada at koşturan atalarımızdan aldığımız ilhamla görev yapacaksınız. Türk Silahlı Kuvvetleri binlerce yıllık tarihimizden süzülüp gelen tecrübeyle milletinin emrinde, görevinin başındadır dedi. Bu bilinç, bu ilham, bu aksiyon bizi dünyanın en güçlü devleti haline getirecektir. Yazımızı Esat Kabaklı'nın söylediği meşhur Bil Oğlum türküsüyle bitirelim. Gün gidende, ay gelende gel oğlum. Cihan yanar, sen gülende gül oğlum. Bir yol vardır, hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek, bil oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş, tez oğlum. Çakal gezen şu dağlarda gez oğlum. Çabuk büyü, çabuk yetiş tez oğlum. Hain gezen şu dağlarda gez oğlum. Vatanına göz dikeni ez oğlum. Dostun kim, düşmanın kim, sez oğlum. Tarihini şerefinle yaz oğlum. Sen bunları bir kenara yaz oğlum, senden gider sonsuzluğa yol oğlum. Dört bir yana salmalısın kol oğlum. Ekmeğini aç olanla böl oğlum. Haram yeme, hak uğruna öl oğlum. Zulüm dolu saltanattan in oğlum. Zalimlere duymalısın kin oğlum. Nefis, kibir, mantık yutan dev oğlum. Mağrur olma, insanları sev oğlum. Hacı Yakışıklı, Yeni Akit. Hilal Kaplan, C H P'nin suflörü olarak FETÖ. Hatırlarsınız Samanyolu T V'den Zaman'a, Bugün T V'den Karşı Gazetesi'ne değin tüm FETÖ'cü yayınlara C H P basın özgürlüğü diyerek kendini cansiperane kalkan yapmıştı.
C H P lideri FETÖ'cü Zaman'a desteğe giderken C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin tam da yedi Haziran seçimi öncesi ne demişti? sekiz Haziran'da bu gazetelerin hepsine el koyacağız. Bahsettiği FETÖ'cü gazeteler değildi elbet. Onlar basın özgürlüğüne dahildi. Biz değiliz. Kılıçdaroğlu bugün Ahmet Altan başta olmak üzere tarafın tetikçisi dediği herkese sahip çıkan bir noktada. Ancak C H P'nin yargılamak istedikleri var ve onların tek suçu ya AK Partili olmak ya da AK Parti'ye yakın olmak. Yani FETÖ'yü başından sonuna ve hala destekleyen bir gazeteciyseniz C H P serbest kalmanız için kendisini ortaya atar. Ancak yüzde elli iki oyla seçilmiş Cumhurbaşkanını veya partisini destekliyorsanız sizin hakkınız T R T'de canlı yayında yargılanmaktır. Tırnak içindeki istek partisinden istifa etmek zorunda kalan eski C H P İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu'ya aittir. on beş Temmuz'a gidelim. O gece FETÖ'nün şehit etmek istediği lider Erdoğan, tankları açıp yol verdiği liderse Kılıçdaroğlu'ydu. Nitekim C H P aynı FETÖ elebaşı gibi on beş Temmuz darbesine tiyatro ve kontrollü darbe demişti. Ardından da masumlar içeride propagandası yapmak için adalet yürüyüşü başlattı. FETÖ'cü kim varsa o yürüyüşte yerini aldı. Yetmedi, darbeye karışan FETÖ'cü askeri öğrencilere bile sahip çıktı. Hatta birisini makamında bizzat ağırladı ve kahraman gibi lanse etti. Kaseti biraz daha geri sararsanız on yedi yirmi beş Aralık'tan bir hafta önceki Kılıçdaroğlu'nun Amerika seyahatini, orada görüştüğü FETÖ'cü örgütleri bulursunuz. on yedi yirmi beş Aralık tapelerini meclis kürsüsünden dinletecek kadar şirazesi kayan Kılıçdaroğlu, S T V'ye çıkıp Erdoğan Malezya'ya kaçacak bile demişti. otuz bir Mart kimin nereye kaçacağını şaşırdığı bir tarihti gerçekten ama Erdoğan için değil. Biraz daha geriye sararsak Kılıçdaroğlu'nun ta Ocak iki bin on ikiden itibaren yargıda ve emniyette cemaat yapılanması var diyemem veya Nisan iki bin on ikide cemaat yapılanması var demek için kanıt lazım sözlerini buluruz. Zaten kaseti iki yıl daha geriye sarsak Kılıçdaroğlu'nu C H P'nin başına getiren kasete ve onu çekenlere ulaşırız. Türken Vakfı'na attığı iftiralardan yüz yirmi sekiz milyar dolar yalanına C H P'nin sahiplendiği tüm iftira kampanyalarının öncesinde FETÖ militanları tarafından dillendirilmiş olması oldukça ilginç bir paralellik arz ediyor. Bu tabloya bakınca C H P'ye sadece FETÖ'nün siyasi ayağı demek haksızlık olur. FETÖ'nün Türk siyasetindeki gövdesi C H P'dir. Kaseti C H P'nin meşhur eski genel sekreteri Kasım Gülek'e kadar sarabilenler içinse bu netice hiç de şaşırtıcı değildir.
Murat Ongun aradı. Dün C H P Genel Başkanı İmamoğlu mu olacak başlıklı yazımda geçen kendisiyle alakalı iddialar üzerine Murat Ongun aradı. Off the record diye belirttiği için on beş dakikalık görüşmemizin içeriğini aktaramıyorum. Ancak Ongun Halk T V'ye İsmail Küçükkaya transferinin arkasında olduğu ve kanalı İmamoğlu adına dışarıdan dizayn ettiği gibi iddiaları kesin bir dille yalanlıyor. Bu kadarını belirtmek etik olarak görevim olduğu için tarihe not düşmek istedim. Takdir sizin. Hilal Kaplan, Sabah.